Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün sizlere YouTube kanalınızın linkini TikTok'unuza nasıl ekleyebileceğinizi göstereceğiz. Öncelikle YouTube uygulamasına girerek başlayalım. Normalde bu ekran karşınıza çıkar. Burada kanalınızın simgesine tıklayacaksınız. Bu yapıldıktan sonra burada kanalınızın adına tıklayacaksınız. Ardından da buradaki 3 noktaya tıklayacaksınız. Bu yapıldıktan sonra paylaşa tıklayacaksınız. Paylaşa tıkladıktan sonra sadece linki kopyalamanız yeterli. Link kopyalandığında TikTok'a gideceksiniz. Şimdi TikTok'a gidelim. İşte. Örneğin burada uygulamanın içindeyiz. Profilimize gideceğiz ve ardından buradaki profili düzenle seçeneğine tıklayacağız. Ve burada linkler var. Buraya tıklayıp linki normal bir şekilde ekleyeceksiniz. İşte ve kaydedin. Böylece insanlar bu linke tıkladığında daha fazla aboneniz olacak. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olup beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Yakında görüşürüz. Bye bye.